Bu konuda yapılan birçok bilimsel araştırma sonucu var. Hem dünyada hem de bizim Emotion Coaching Türkiye Enstitüsü olarak yaptığımız araştırma sonuçları birbirleriyle örtüşüyor. Gerçekten oldukça önemli etkiler görüyoruz çocuklar üzerinde. Çünkü duygu koçluğu, duygu dostu iletişim yaklaşımıyla çocuklu, yaklaşılan çocuklarda, bu şekilde büyütülen çocuklarda e, duygularını daha iyi kontrol edebildikleri, daha sosyal oldukları, duygularını düzenleyebildikleri, dolayısıyla davranışlarını düzenleyebildiklerini bu çocukların, zor durumlar karşısında kendilerini daha kolay sakinleştirebildiklerini, tepkilerini düzenleyebildiklerini ve en az kendilerinin olduğu kadar başkalarının da duygularına duyarlılıklarının arttığını bilimsel araştırma sonuçlarıyla tespit etmiş durumdayız. Hem dünyada hem de Türkiye'de. Bu önemli sonuçların yanı sıra bu çocukların aynı zamanda tüm bu becerilerinin gelişmesinin paralelinde okulda akademik başarılarının daha yüksek olduğunu ve çok ilginç bir sonuç olarak bu çocukların daha az enfeksiyon hastalıklarına yakalandığını gösteriyor bilimsel araştırma sonuçları. Çok ilginç değil mi? Çünkü bedenin zihne, zihnin de bedene söylediği bir şeyler var. Eğer çocuklar duygusal olarak iyi ve güvende hissediyorlarsa o zaman fiziksel olarak da iyi ve güvende oluyorlar. Bu anlamda Emotion Coaching, duygu koçluğu, duygu dostluğu, iletişim yaklaşımının hem tüm ev ortamlarında hem okulda tüm yaş kademelerinde kullanılabilecek önemli ve etkili bir sistem olduğunu söylemek son derece mümkün.